Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme, bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
Madem bu kadar çok parayı bu çöplükte kazandın, bari yaşadığın yer saray olsun Yaşar.
Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı. Sizin gibi kimsesiz yaşadıktan sonra ha sarayda yaşamışsın, ha çöplükte.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzünden avlu.
Bak bu sözümü aklında tut. Arkandayım diyen hiç kimseye güvenme. Güneşi görünce gölgen bile yer değiştiriyor.
Ya ne yapsam yaranamıyorum.
Haklı adam. Ne bekliyordu ne çıktı?
Sen de öyle düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Bir gün gelir, hepiniz fikrinizi değiştirirsiniz.
Amma sizə tam səmimi bir söz deyəcəm. Mən heç vaxt dostlarıma və sevdiklərimə xəyanət eləmədim. Heç vaxt.
Bir vermə dəyər dəyər sizə, sonda zərbə dəyər sizə.
Baxıram həyata, zövqü səfa yox, çəkmədiyim.